Çiftçilerimizin desteklenmesi hükümetimizin önceliklerinin en başlarında yer almayı sürdürüyor. Gerekirse mevcut destekleri daha da artırarak çiftçimizin yanında yer alacağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Kardeşlerim, geçenlerde Bay Kemal Şanlıurfa'daydı. Şanlıurfa'da ne dedi? Şanlıurfa Belediyesi'ni bize verin dedi. Elektriği size bedava vereceğiz dedi. Şimdi Aydın bir aynı zamanda tarım kenti mi? Çiftçilerimiz burada mı? Tamam. Aramaya gerek yok Bay Kemal. iki bin yirmi üç yirmi dördü beklemeye de gerek yok. Hadi bakalım. Sen şimdi Aydın'da belediye başkanına ver talimatı. Eğer yapabiliyorlarsa hodri meydan. Aydın'da elektrik çiftçimize ücretsiz olarak verilsin. Öyle mi? Hadi görelim. Az önce ben Sayın Belediye Başkanı'na bir nükte yaptım. Dedim ki elektriği ücretsiz vermeye başladınız mı dedim. O da bana nükteyle cevap verdi tabii. Çünkü olacak iş değil. Ya bu Bay Kemal'in dünyadan haberi yok. Haberi yok. Ve elektriğin şu anda yönetimi kimde? Belediyelerde mi? Ya elektriğin yönetimi bizde, bizde. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nda Bay Kemal, sen bunu da bilmeyecek kadar cahilsin ya.